Merhaba arkadaşlar, Korkukolik'e hoş geldiniz. Ee, <laughs> üst üste video çekmekten yoruldum çünkü zaten bir tanesini boşu boşuna çekmişim. Video almamıştı. Bir önceki videoda size bunu söyledim. Şimdi üçüncü videoyu çekiyorum ve yorgun hissetmeye başladım ve bundan sonra çekeceğim daha iki video, aynen iki video daha varmış. Ah, Allah benim yardımcım olsun. Ama olsun, ne yapalım, severek yapıyoruz. Bu sefer Nadir Korku D V D'lerini göstereceğim. Part iki tane çekmiştim. Bu üçüncü olacak ama sıralama değişebilir. O yüzden e, bunu keşke söylemeseydim. Bir tane daha çekeceğim <laughs> birazdan bundan çünkü. Neyse, çok geçmeden biz ilk filmimize başlayalım. İlk filmimiz The Blob. seksenlerin kült korku filmlerinden bir tanesi. Bilim kurgu, korku, az biraz da komedi. Hatta e, şöyle söyleyeyim, bir tane espri vardır bilirsiniz. E, fıkra mı denir yoksa ona? Hani böyle bir adam gider prezervatif alır, sonra işte o kız arkadaşının evine gider, sonra kız arkadaşının babası aslında eczanede <laughs> çalışan adamdır falan. O espri, o fıkra daha doğrusu bu filmden geliyordu, Blob'dan. Baya güzel bir film. E, bulması da oldukça zor ülkemizde. Ben e, Kadıköy Film Kulübü'nden almıştım. elli liraya almıştım. E, şu an muhtemelen birisi bulsa <laughs> iki yüz liraya falan satar diye düşünüyorum. Oldukça zor bulunuyor, güzel. Bu bir remake bu arada. ellilerde bir tane daha çıkmış, onu henüz izleyemedim. Onu da izleyip daha sonra bir ara belki yorumlarım diye düşünüyorum. Sıradaki filmimiz benim seksen beş liraya gitti gidiyordan aldığım Christine filmi. Bu İngiltere baskısı bu arada. Niye diye daha önce bunun birisi tartışmasına girmiştik. İnanmamışlardı. Ülkemizde çıktığında şöyle söyleyeyim. Şu D V D olan kısımda şu e, neydi? Aynen. Columbia Star Pictures miydi? TriStar pardon. Columbia TriStar yazıyor Türkiye baskısında şurasında e, bunun. Bu İngiltere baskısı ama İngiltere'de iki tane Türkçeli baskısı var bunun. Bir tanesinde Special Edition, böyle kırmızı kapak, şurada Special Edition yazar. Bir tane çizgili altında, yanında pardon. O da Türkçeli, keşke elimdeki o olsaydı ama bunun da cover'ı daha güzel. Yani denk gelmişken aldık işte seksen beş liraya. Aldıktan sonra birisi benden bunu iki yüz yirmi liraya almaya çalıştı. Görmüştü gitti gidiyordu aldığımı. Yok dedim <laughs> abi, olmaz yani. Vermedim, iyi ki vermemişim. Ee, çok sevdiğim bir film. Çünkü John Carpenter yönetiyor ve Stephen King yazmış zaten romanını. Mükemmel bir film. Ee, bulması oldukça zor. Muhtemelen şu anki piyasası iki yüz iki yüz elli arası bir şeydir. Sıradaki filmimiz Cemetery, e, Hayvan Mezarlığı. Gene Stephen King'in yazdığı. Oldukça bulması zor. Ben uyguna almıştım, bayağı denk gelmişti. otuz lira civarı bir şey. Yalnız cover'ın şuralarında ufak bir yıpranma var. Diskinde de birkaç ufak kılcal var. Sorun değil. Ben öyle çok aşırı fazla kılcal olmadığı sürece zaten takılmıyorum böyle şeylere fazla. Takılmamaya <laughs> çalışıyorum.
Ee, otuz lirayı bulmuşuz abi, öp başına koy yani. Şu an iki yüz elli diyorlar bu filmi. O yüzden mutluyum. Yani benim aldığım zamanlarda yüz T L falandı gene. Ben gene ucuz almıştım. Sıradaki filmimiz Pet Sematary iki. Hiç kimse bu filmi beğenmiyor. Ben bu filmi beğeniyorum. Bu da burada, e, bu da burada, evet. Bu da İngiltere'den geliyor bu arada. Evet, İngiltere'den geliyor. Şuradaki yaş ibaresinden zaten anlamışsınızdır. Ülkemizde direkt hayvan mezarlığı iki yazısıyla çıktı ve burasında öyle bir şey yok. Ee, hiç kimse bunu sevmiyor. Ben bu filmi beğenmiştim. Yani bence ki seri olsun falan diye de konur yani rafa beraber ikisi yan yana. Hatta bir de iki bin on dokuzda çıkanı var. Onu da yan yana koyarsınız. Güzel olur. Abi bu film beni tanıyanlar bilir. Tüm arşivciler bilir beni tanıyan. Ben bu filmi iki sene aradım. iki sene. O kadar uzun süre aradım ki ben bu filmi. Bulduğumda e, kargodan bu arada gelmesi biraz uzun sürmüştü. Bir ödemiştim falan, biraz geç gelmişti. Yani normalde kargo çalışma saatlerinin dışında falan geldi galiba. Öyle bir şey, çok garip bir şey olmuştu o gün. Neyse, çok güzel bir film. Gene John Carpenter'dan bir film. E, bence başyapıtlarından bir tanesi. Sıfır ayarında geldi. Aşırı mutluyum o konuda da. Filmi de beğendim. Ben normalde alınca izliyorum filmleri. Büyük bir riske girerek buna ciddi para vermiştim. iki yüz elli lira vermiştim. Ve muhtemelen gene şu an piyasası bunun iki yüz elli üç yüz civarı bir şey. Daha ucuza bulursanız zaten direkt öpün başınıza koyun. Hiç düşünmeden direkt alın derim. Baya güzel de bir film dediğim gibi. Neyse, fazla uzatmayalım. Çok konuştum. Gorgon bana Doğan abimin hediyesi. Çok teşekkür ederim <laughs> buradan tekrar Doğan abiye. Ee, bunu altmış liraya şeyden almıştık. Ee, hepsiburada nokta com'dan aldık. Yalnız bunda şöyle bir tane sıkıntı var. Evet, film orijinal, kontrol ettim. Film kesinlikle orijinal olduğuna eminim. Yalnız cover'ı başka bir <laughs> ülkeden basılmış. Sanırsam İngiltere olması lazım. Şuradaki şeyden dolayı öyle düşünüyorum. Ee, zaten videonun sonunda gö- göreceksinizdir ki bunun cover'ı biraz e, soluk duruyor. Ve iç baskısı yok. Normalde iç baskılı çıktı bunlar. Tekrar bastıkları için yani bir muhtemelen e, Ozalitçi'de falan bastırdılar ve iç baskısı o yüzden yok ama e, olsun ya. Zaten çiziksiz miziksiz e, ve bayağı da güzel, keyifli bir filmdi. altmışların klasiklerinden. Christopher Lee oynuyor bu arada. Sıradaki filmimiz gene çok nadir. Doğan abi çok sağ ol. <laughs> Bana bunu bulduğun için tekrardan. The Two Faces of doktor Jekyll. Ee, yeni almayı başardım bunları. İç baskısı var mesela. Bunu en son göstereceğim zaten size de. Oldukça güzel bir filmdi. Aynı zamanda benim doktor Jekyll ve mister Hyde e, isimli izlediğim ilk korku filmi buydu. Bence oldukça keyifli dediğim gibi. Bu da pahalı. Bunu da iki yüz otuz liraya almıştım. Çünkü bu da çok nadir. Hiçbir yerde yok abi bunlar. Hiçbir yerde yok.
Bu arada iki yüz seksen liraydı. İndirimle iki yüz otuza indirmiştik. Gene Doğan abi <laughs> teşekkür ederim Scream of Fear için. Gene Hammer Studios'dan abi. Bu gösterdiğim üç filmde en son gösterdiğim üç film bu dahil Hammer Studios'dan. Ee, bu bizde bu arada bir ara Scream of Fear bayağı bir yaygındı. Her yerde vardı. beş liraya yirmi liraya satıyorlardı. Almayanı dövüyorlardı. Öyleydi yani. Ama bir an ben dedim ki abi açayım bakayım alayım. Açı, açtım abi bir baktım. Hiçbir yerde yok. Direkt tükenmiş abi her yerde. Neyse aradık aradık bulduk sonra iki yüz lira ama Doğan abi sağ olsun öğrenci olduğum için bana biraz destek oldu. Ee, yarısını ödedim. <laughs> Gene çok sağ olsun bana çok yardımı dokunuyor. Ee, ben de ona film bulmaya <laughs> çalışıyorum. Genelde buldum birkaç tane en azından. Neyse devam filmimize geçelim ama ilk önce şunu gösterelim. Korku Kapanı dört. Ee, elli liraya falan satılıyordu bu her yerde bir ara. Gene gitti. <laughs> Gene nadirleşti. Şu an yüz elli iki yüz artık kaça bulursanız yani. Ucuza bulursanız alın zaten direkt. Ee, seri olarak da bir, üç, dört, beş çıktı bizde. En nadiri değil. En nadirine birazdan geleceğiz. Ben de elli liraya almıştım bu arada, onu da söyleyeyim. En nadiri abi Korku Kapanı beş. Bu, bunu bulmak cidden inanılmaz zor. Ben bayağı uzun bir süre bunu aradım hatırlıyorum. Ee, ama yirmi liraya almıştım Sevil Video'dan. Üstünde çıkartma yok. Çünkü Tarkan abi de fazladan vardı. Teşekkür ederim. Ee, cover'ını bana vermişti. Ben de kendiki Sevil Video yasan çıkartmalı cover'ı ona vermiştim. Kutuda biraz iz bırakmış hala ama cover'da bir şey yok. Sadece kutuda aynı kutuya koyduğum için şurada biraz ufaktan iz var. Sorun değil. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. En son tekrar size bir filmleri gösteririm. Kamerayı yakınlaştırıp siz de yakından incelersiniz. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Bazı baskılar cidden aralarından harika. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.